Şu an elimde altmış bin liralık bir oyun konsolu tutuyorum ve konsolda uzun bir vakit geçirdim. Bir ay oldu mu ya?
Oldu yani.
Zaman öyle bir geçti ki ayrılacağız kendisiyle yarın. Çok üzgünüm. <laughs> Ya şaka bir yana gerçekten çok keyifli bir, bir aydı. Abi konsol Asus'un Xbox'ta yaptığı bir işbirliğiyle ortaya çıkıyor. Asus R O G Xbox Ally X konsolun adı. Ya bunda öyle bir ismi var ki Asus R O G Xbox Ally X. Yani hani bütün konsolların isimlerini üst üste dizmişler, bu çıkmış ortaya gibi bir şey. Konsolda şu ana kadar üç oyun bitirdim. Onun dışında envai çeşit oyunda vakit geçirdim. Dispatch'i bunda bitirdim. Ondan sonra The Rock Prince of Persia'yı, Ninja Gaiden, Rage Bond'u, bu oyunları burada bitirdim. Ek olarak Crash Bandicoot'un yeni oyunu, dördüncü oyunu yani It's About Time'ı, Max Payne üçü tekrar ve tekrarlan bu oyunda her konsolda oynuyorum. Bıkamıyorum bu oyuna, seviyorum bu oyunu. Hogwarts Legacy'yi, Uncharted dördü, Marvel Spider-Man ikiyi. O kadar çok oyun denedim ki konsolda. Ve konsolun farklı konsollarla karşılaştırmasını da yaptım. Zaten ben eski bir Steam Deck kullanıcısıyım bu arada. Hanıma bilgisayar dizeceğiz diye satmak zorunda kalmıştım Steam Deck'imi.
Ya sus yapacağım.
Senin yüzünden Steam Deck'imi sattım.
Konsolu
Senin yüzünden Steam Deck'imi sattım.
İki buçuk yıl oldu be adam.
Olsun. Sana feda olsun. Ama bir arkadaşım şu an Steam Deck kullanıcısı. Ondan Steam Deck'ini rica ettim. Başka bir arkadaşımda Nintendo Switch iki vardı. Ondan Switch ikisini rica ettim. Ve şu an elimde tuttuğum bu R O G Xbox Ally X abi Steam Deck'le de Nintendo Switch iki ile de kıyasladım. Onun dışında konsolun kendi belli başlı özellikleri, oyun performansını, işte içindekileri, bunları anlattım. Buna el konsol demekten ziyade aslında el bilgisayarı diyebiliriz. Bunun en büyük nedeni de abi konsolda Windows on bir kurulu olması. Yani Windows sistemiyle çalışıyor konsol. Mesela Steam Deck Linux işletim sistemiyle çalışıyordu. Switch'in kendine özgü başka bir işletim sistemi var. Konsolun Windows işletim sistemine sahip olmasının güzel tarafı şu: bir bilgisayarda ne yapıyorsan, ne yapabiliyorsan her şeyi konsolda da yapabiliyor olman. Oyun odaklı düşünelim. Mesela konsola yama kurabiliyorsun. İşte oyunları Türkçe oynamak istiyorsun diyelim. Çok basit bir şekilde yama kurabiliyorsun. Ya bu Steam Deck'te beni o kadar çok zorluyordu ki. Linux işletim sistemini ya yama kurmak apayrı bir eziyetti. Ama Windows'ta öyle değil ya. Bilgisayarda nasıl kuruyorsan işte kopyala yapıştır yamayı ya da işte setup yamayı aynı bilgisayardaki gibi tak tak kurabiliyorsun. Bu sayede oyunların hepsini kolayca Türkçe oynayabiliyorsun. Ya da ben mesela PlayStation bir hastası bir adamım. PlayStation bir emülatörü kurdum. PlayStation birde Harry Potter Felsefe Taşı oyununa bayılırım mesela. Konsolda onu oynadım. Hatta böyle uzun süreler yatarak oynamak o kadar keyifliymiş ki. Ki konsolda biraz daha vakit geçirebilecek olsam birçok PlayStation bir oyununu bu şekilde bitirmek isterdim. Ve bu olaylar R O G Xbox Ally X'i yani klasik bir oyun konsolunun ötesine taşıyıp bir el bilgisayarı kıvamına getiriyor. Bunu bir bilgisayar olarak da kullanabilirsiniz. Mesela nasıl kullanırsın? Google Chrome'u açarsın. Buradan Netflix'i aç, YouTube'u aç, herhangi bir siteyi aç, film izle. Mesela YouTube yazalım. Anlamda hem oyun deneyimi tarafında da böyle daha güncel, daha yenilikçi bir tarza bürünürler.
Ya ses performansı cidden çok iyi bu arada.
Bu da özellikle eski oyunların daha tank, daha katı kontrollere sahip yapısını remake formuyla törpülemeler anlamına gelir.
Ciddi çok kaliteli bir ses performansı var ya.
Yani oyun içi zorluktan bahsetmiyorum ama
Kendi videosunda kendi videosunu izledim. <laughs>
Windows arayüzündeyken dokunmatik ekranı kullanmak zorundayız. Steam Deck'te hatırlarsan şey vardı. İki tane mousepad benzeri bir yer vardı. Oradan böyle ellerinle mouse kontrol ediyordun. Ama burada direkt dokunmatik arayüzü kullanıyorsun ki gayet kolay bir kullanım var. Zaten yama kurarken, emülatör kurarken vesaire hiç zorlanmadım. Şu şekilde tek tıkla klasörleri açabiliyor. Bunun içinde işte dolaşabiliyoruz. Bir şey açacaksak yine tek tıkla şöyle çat diye açabiliyoruz. Yani Windows'un kullanımı da çok kolay. Gayet akıcı, gayet yüksek performans veriyor ki insanlar bu konsolu bilgisayara, televizyona bağlı bildiğin işte klavye mouse takıp bilgisayar gibi kullananlar var. Ben edit yapan gördüm. Yemin ediyorum edit yapan gördüm. Adam Adobe Premiere iki bin yirmi beşi açmış, bunu da çalıştırmış ve edit yapıyordu. Benim götüm yemedi onu yapmaya açıkçası. Ama var yani öyle insanlar da var. Konsol bildiğim bir bilgisayar aslında. Ama oyuncular bu tarz el konsollarında abi şey sevmiyor. Windows işletim sistemini sevmiyor. Bunun nedeni de Windows'un arka planda yüksek performans tükettiği. Bu da haliyle oyunlarda negatif anlamda performans düşüşüne neden oluyor. Xbox bu konsolda Asus'la beraber çok güzel bir şey geliştirmiş abi. Xbox'ın tam ekran arayüzü. Ama bu sadece Xbox'ın arayüzü değil aslında. Burada mesela Steam'de kurulu oyunlar, yüklerseniz Epic Launcher'ına, Epic Launcher'ında kuracağınız oyunlar, yani bütün launcher'ları tek bir arayüzde birleştiriyor. Aslında bu bir game hub diyebiliriz buna yani. Devasa bir kütüphane ve bu kütüphanenin içinde bütün farklı launcher'ların oyunları tek bir araya toplanıyor ve buradan istediğiniz launcher'ın oyununu seçip açabiliyorsunuz. Sadece yüklü olması gerekiyor oyunların. Ama mesela diyorsan ki ya ben oyun yükleyeceğim, Steam arayüzüne geçmek istiyorum. Steam kütüphanemi görmek istiyorum. Şu şekilde Steam'e geçebiliyoruz. Buradan tam ekran şeyi de yapabiliriz. Geniş ekran modu şeklinde Steam Deck kullanıyor gibi. Hani Steam O S varmış gibi bildiğin bilgisayardaki geniş ekran arayüzünü de açabiliyorsun. Bu şekilde abi buradan kütüphanene gidip şimdi bütün oyunlarını görebiliyorsun. Buradaki oyunlar arasında istediğini yükleyip oynayabiliyorsun. Şimdi burada kritik olay şu. Xbox'ın tam arayüzünü kullanmak yerine Windows arayüzünü kullanarak işlem yaparsak arka planda Windows birazcık RAM harcıyor. Yani nereden baksan iki gigabaytın üstünde RAM harcıyor. Ya bu aslında baktığında oyun içerisinde bayağı kritik bir şey. Yani o iki gigabayt boost'u niye oyunda kullanamayayım yani? Hani arka planda Windows'u açık tutup oyundan iki gigabayt RAM'lik performans düşüşü niye yaşayayım mesela, anladın mı? O yüzden oyun oynarken özellikle az önce gösterdiğim ekrandaki o Xbox'ın tam ekran arayüzünü kullanıp o şekilde oyuna girmek arka planda Windows'un çalışmamasını, yani her türlü çalışacak da şu arayüzde çalışmamasını, performans harcamamasını sağlıyor. Konsol oyun tarafında müthiş bir performans gösteriyor. Özellikle prize takılı oyun oynadığımda otuz beş watt turbo moduna geçince konsol çok yüksek grafik kalitesine sahip triple A oyunlarda daha yüksek ve orta ayarları mixlediğimde abi altmış F P S'nin üstünü çok rahat bir şekilde görüyor. Ve bunu bin seksen piksel çözünürlük kalitesinde yapıyor. Mesela ben Marvel Spider-Man iki prize bağlı olmadan konsol performans modunda oyunda orta yüksek mixli grafik ayarlarında oynadığımda ortalama kırk kırk beş civarı bir F P S değeri alıyordum ki aslında yüksek ayarlar ve bin seksen piksel çözünürlük için bu bile gayet iyi bir performans. Fakat konsol prize takıp turbo moduna çektiğimde ama aynı çözünürlük, aynı grafik kalitesinde devasa bir performans artışı oldu. Oyun gerek açık dünyada ağ atarken gerek combat sekanslarında altmış F P S'nin altına neredeyse hiç düşmedi ki düştüğü zamanlar bile elli beş elli sekiz F P S civarına düşüyordu en fazla. Genel anlamda ise altmış yetmiş beş arası gayet yüksek F P S değerleriyle karşılaştım. Bu olayı Uncharted tarafında farklı bir şekilde denedim. Uncharted dört bin seksen piksel çözünürlük ve yüksek grafik ayarlarında stabil altmış beş yetmiş F P S değerlerine ulaşıyordu. Konsolda performans modundaydı. Fakat konsolu prize takılı olmadan yirmi altı wattlık turbo moduna çektiğimde abi seksen beş doksan F P S kadar artış gösteren acayip akıcı F P S değerlerine çıkabildi oyun. Orada konsolun arayüzünden Armory Crate diye bir bölüm var. Burayı açıp buradan ister yedi yüz yirmi, ister dokuz yüz, ister bin seksen piksel çözünürlük kaliteleri arasında geçiş yapabiliyoruz. Ve buradaki ayar sayesinde oyun içinde tek tek çözünürlük değişmemize gerek kalmıyor. Yani burada hangi ayarı açarsak bütün oyunlar o şekilde açılıyor. Ya ben konsolun şimdi gücünü tam anlamıyla test etmek için abi neredeyse yedi yüz yirmi piksel ya da dokuz yüz pikselde oyun oynamadım. Her oyunu bin seksen pikselde oynadım. Çünkü bu konsol bana bin seksen piksel deneyim sunuyorsa benim orada oyun oynamam lazım. yedi yüz yirmi piksel Steam'deki max çözünürlüğüydü mesela. Onun da üstüne çıkamıyorduk. Orada yedi yüz yirmi piksel oynuyordum ama bu konsol şimdi bana bin seksen piksel oyun oynama deneyimi sunuyorsa ben bunu kullanırım abi yani. Niye yedi yüz yirmi piksele düşeyim? Ha nerede düşersin? Mesela bir yolculuk yapacaksındır, tamam mı? İşte uçakla bir yere gideceksindir, efendime söyleyeyim bir otobüs yolculuğu yapacaksındır. O zaman konsolu çok daha uzun süreler aktif tutabilmek için, bataryası hayatta kalsın diye daha fazla oyun oynamak için yedi yüz yirmi piksele çekersin. Ekran parlaklığını düşürürsün. Oyun grafik ayarlarını ortaya ya da düşüğe çekersin. O zaman konsol dört beş saate kadar dayanabilir diye tahmin ediyorum. Ama bin seksen pikselde oyun fark etmiyor. Dispatch'i bitirdim. Ninja Gaiden Ragebound'u bitirdim. The Rock Prince of Persia'yı bitirdim. Bak o oyunlar baktığında iki D daha böyle piksel grafik açısından düşük. Sistem yormayacak oyunlar. Ya onlar bile özellikle Dispatch. Yani Dispatch baktığında bir dizi aslında yani. Hani seçim aşamaları falan çok kısıtlı bir oyun. Çok da başarılı bir oyundu. Onda bile yani bir saat elli dakika ile iki buçuk saat arası dayanıyordu. Ama konsolun şöyle tuhaf bir tarafı var. Üst grafikli triple A oyunlarda da bu süre değişmiyor. Yani konsol bütün oyunlara adaletli davranıyor. Ben evcimen bir adamım. Ya öyle dışarıya çıkayım, el konsolum olsun, dışarıda oyun oynayayım kafam hiç olmadı ama el konsollarını çok seviyorum. Ya ben işimden dolayı çok uzun saatler geçiriyorum bilgisayar başında. Yani yeri geliyor yirmi saat bilgisayarda oturuyorum ki oyunu bitireyim, incelemesini yapayım. Bu da yoruyor ama ben oyun oynamadığım zaman çok sıkılan biriyim. Tuğçe şahittir. Öyle konuşkan biri de değilim evin içinde.
Evet, birbirimize konuşmuyoruz.
Yo gerçekten böyle, ya oyun oynayacağım ya bir iş yapacağım. Ben sıkılıyorum abi böyle. Televizyon izlerken bile elim bir şeylere istiyor. Böyle bir şey olsun onunla ilgileneyim, oyun oynayayım. R O G Xbox Ally X, Steam Deck, varsa Nintendo Switch. Bu gibi konsollara burada çok işe yarıyor. Benim kafam şurada farklı. Ben evde el konsolu istiyorum ama prize bağlı olmaktan yanayım yani. Prize bağlı olmak benim için bir sıkıntı değil. İnsanlarda şey yorumları çok görüyorum. Ya ben bununla oyun oynayacağım. Dışarı çıkacağım, oyun oynayacağım. İşte evin herhangi bir bölgesine oturup oyun oynayacağım. Ben niye prize bağlı kalıyorum? iki saat üç saat az bir süre değil mi? Şimdi bu konsollar öyle güç tüketiyor ki ya bunun içinde bir bilgisayar var abi. yirmi dört gigabayt RAM var. sekiz Windows on bir var.
Windows on bir var.
sekiz gigabayt Ekran kartı var. V RAM sekiz gigabayt kullanıyor. Böyle bir sistem çalıştırıyor ki üç saat, iki buçuk saat gibi süreler bile aslında çok iyi süreler. Ama ben mesela şeyi çok seviyorum, tamam mı? Uzatmalı prizimi çekerim. Buraya bir uzatmalı priz çekerim. Diego şöyle alalım mı seni babacığım?
Böyle bakıyor bir de.
<laughs> Reis. <laughs> Mesela Simba Reis'le otururken Diego tam pozisyonuma geçti. Diego seni biraz şöyle alacağım. Şunu çok seviyorum mesela. Şöyle bir yandan televizyon açıktır, tamam mı? Televizyon izleyerek prizi de çekerim buraya. Prize de takarım. Oyun oynarım. Benim amacım bu. Yani dışarı çıkayım kafede arkadaşlarımla otururken oyun oynayayım. Abi kafeye çıkmışsan arkadaşlarınla muhabbet et. Niye oyun oynuyor? <laughs> Anladın mı? Hani dışarıda power bank kullanabilirsiniz. Prizsiz kullanım size yetersiz geliyorsa power bank, güçlü bir power bank kullanabilirsiniz. Bu da oyun oynama sürenizi fazlasıyla arttırır. En azından bir iki üç saat kadar daha arttırır. Şöyle wattı yüksek bir power bank kullanırsanız. Ama şu var. Bu konsol çok ağır bir konsol. Kullandığım el konsolları arasındaki en ağır konsol. Bunun da nedeni zaten bir kasa dizmişler baktığın zaman içine ve bu da ister istemez konsolun ağırlığını arttırıyor. Ama kullandığım diğer konsollardan farklı olarak tuttuğun zaman gerçekten bir gamepad tutuyor hissiyatı veriyor. O kadar keyifli ki oyun oynamak. Bu arada bunu direkt fark ediyorsun. Bak dediğim gibi hani bir yıla yakın zaman Steam Deck kullandım. Switch ikiyi hiç kullanmamıştım daha önce. İşte arkadaşım verdi. Biraz bende kaldı Switch iki. Onda vakit geçirdim. Yani diğer konsollarla kıyaslamasını yaptığımda evet ağırlık olarak gerçekten Asus R O G Xbox Ally X böyle baya baya ağır. Ama hissiyat, keyif, böyle hani titreşimi birçok konuda diğer konsolların önünde. Zaten dediğim gibi konsolları karşılaştırdım. yirmi beşe almıştın değil mi sen bunu? yirmi beşe aldı Mario Kart'la beraber. Güzel, iyi fiyata gelmiş. Ben şey merak ettim şimdi. Asus R O G Xbox Ally X'in tutumu, kavraması bayağı keyifli. Ama Steam Deck tutuş konusunda çok daha hafif hissettiriyor. Yani yormuyor. Gerçekten yormuyor. Ben Steam Deck'le aralıksız iki üç saat hiçbir destek almadan oyun oynadığımı hatırlıyorum. Ama L X'te onu yaşayamıyorum abi. L X'te illa bir destek almam gerekiyor. Ama konsolu şu şekilde tutuyorsam mesela hani konsol başımın altında kalıyorsa, dikey pozisyondaysam bu süre uzuyor. Yani bir saate kadar oynayabiliyorum. Fakat Nintendo Switch ikide şöyle bir şey var abi. Hiç ergonomik gelmedi bana ya. Bilmiyorum. Şimdi Burak sen de bunları bir tuttun ettin. O farkı anladın mı sen de? Mesela Switch'te o ergonomi yok tutarken. Şöyle oyun oynarken bayağı zorlar.
Switch'in bir avantajı hafif olması diğer iki konsola göre.
Tabii.
Ama grip kısmı açısından arkada kalan parmakların çok boşta kaldığı için bir, bir süre sonra en azından bir saati devirdikten sonra biraz elde bir ağrı yapmaya başlıyor.
Değil mi? Ya ben onu daha ilk andan hissettim. Ya Switch'i nasıl kullanırdım? Böyle kullanmak yerine bunların ayrılıyor ya ekran. Ekranı şöyle koyar, joystickleri elime alır öyle oynardım muhtemelen Switch kullanıcısı olsam. Ama Switch gerçekten aralarında en yorucu, en hafif olmasına rağmen kullanırken oyuncuyu en yoracak alet gibi hissettirdi bana. Switch kullanmıyorum. Uzun kullandığında ne hissettirir bilmiyorum. Belki alışabilirsin ama ilk izlenimimde öyle bir hissiyat verdi bana. En ağırları Asus'un yeni göz bebeği Xbox'la beraber yaptığı R O G Xbox Ally X. Yani en ağır konsol bu ama şimdi şundan dolayı abi, içerisi de çok daha ağır. Yani baktığında yirmi dört gigabayt RAM, sekiz gigabayt V RAM A M D sistemini kullanıyor. Mesela şeyde yanlış hatırlamıyorsam Steam Deck'te ya on altıydı ya on dörttü RAM kapasitesi. Ekran kartını da oradan paylaşıyordu. Yarı yarıya düşük bir sistem ve baktığın zaman yani şuraya bayağı bir <laughs> depolama yapmışlar ya. Baksana aradaki farka. Switch abi incecik.
Bu açıdan Switch'in en büyük avantajı o. Taşıma açısından çok avantajlı Switch.
Tabii tabii tabii. Ya bunun mesela bir taşıma çantası bile yok. Bak ben mesela orada bir eleştiri yapacağım Asus'a. Belki harici vardır ama bir kutuyla geldi abi. Bu kutusu şurada. Şöyle bir kutusu var, tamam mı? Şimdi bu el konsolu ya bak, Steam Deck'in çok güzel bir çantası var. Al istediğin yere götür ki ben mesela Steam Deck kullanırken hatırlıyorum. Mesela lokantaya falan gittiğimde ailecek oraya Steam Deck'imi de götürebiliyordum. Abi ben bunu neye koyacağım? Evdeki çantalar yetmedi. Şöyle bir şey buldum. Kaplumbağa gibi dolaşıyorum ya. Anladın mı? Hani buna bir Asus'un ürettiği bir çanta bulamadım internette. Baktım. Harici üçüncü parti üreticilerin çantalarına denk geldim ama yani Asus'un bence tanıtmamız açısından bir çantayla yollaması daha iyi olurdu eğer varsa çantası, ama ben denk gelemedim Asus'un ürettiği bir çantaya ve şu kutuyla bir el konsol taşımak istemem. Yani böyle mi gezeceğim abi? Bu ne bank şey gibi, James Bond gibi olmaz yani. Oyun performansı olarak ne kadar dayanıyor? Mesela atıyorum burada The Lost Crown'u kaç saat şarja bağlı olmadan oynuyorsun?
Yani garanti iki iki buçuk saat oynarsın. Ama ekran parlaklığını düşürürsen çok daha uzun gidebilir. üç saati, üç buçuk saati bulabilir.
R O G Ally ile eşit. Steam Deck'te Max Payne üçü bitirmiştim ben. Max Payne üçü oynarken yani normal kendi Steam'den mesela Uncharted dört, God of War o tarz oyunları <laughs> Şu konsolda ben de Steam Deck varken Max Payne üçü bitirmiştim. Tabii konsolun kendi oyunlarını oynadığımızda mesela Uncharted, kendi oyunu derken yani büyük çaplı triple A oyunları oynadığımızda Steam Deck'le uyumlu olan mesela Uncharted dört, ondan sonra Hogwarts Legacy, God of War, Cyberpunk bu gibi oyunları oynadığımda abi şarja takılı değilse Steam Deck maksimum iki üç saat dayanıyordu. Ama böyle üst grafiklerde full ekran açıkken değil. Yani ekran orta seviyede parlaklık olarak, grafikler de yine medium orta seviyede. Hani iki üç saat dayanıyor, tamam mı? Ama mesela Max Payne üçü ultra grafiklerde yine parlaklık ortada oynadığımda altı saate kadar kapanmıyordu konsol. Yani bu bende şunu uyandırdı, şu fikri uyandırdı. Demek ki böyle geriye dönük iki bin onlu, iki bin on beşli ve öyle üst düzey grafikler istemeyen oyunları oynadığımızda konsol herhalde beş altı saat çalışıyor demiştim kafamda ki birkaç oyunda daha denedim bunu. Evet abi. Bu konsolun öyle bir olayı vardı. Mesela iki D, indie oyunları oynadığımda baya baya altı saat, yedi saate kadar gidiyordu şarja takılı olmadan. Bununla maalesef o yok. Yani en baba indie oyna, tamam mı? Hani en baba piksel oyunu oyna, en baba iki D'yi oyna. Yok abi, eşit davranıyor. Bütün oyunlara eşit davranıyor. Ninja Gaiden Rage Bound'u bitirdim, tamam mı? Hem şarja takılı denedim hem şarjsız denedim. Mesela şarja takılı değilken iki saat, iki buçuk saat maksimum. İşte The Rogue Prince of Persia aynı şekilde iki üç saat. Bütün oyunlara eşit davranıyor lan, dedim ki bu sadece Steam'e, işte Game Pass'e, N T G'den oyunlarda mı böyle? Bir dedim PlayStation bir emülatörü kurayım. Ama onda da aynı. iki saat, iki buçuk saat. Yani bu konsolda şöyle bir olay var. Her şeyi şarja takılı değilsen maksimum iki iki buçuk saat oynayabiliyorsun. Şöyle üzücü bir durum. El Konsol olmaktan çıkarıyor abi bunu. El konsolunun olayı nedir? Ben hani bir yere gideyim elimde oyun oynayayım değil mi? İşte rog Xbox Ally X orada biraz daha ev P C'sine dönüş. Bilgisayarda ne yapıyorsan onu yapabiliyorsun. O konuda çok rahat. Tutuş olarak en rahatı Steam Deck ama eline alıp oyun oynadığında hissiyat olarak böyle gamepad kullanıyormuşsun hissini veren, böyle seni en iyi oyuna sokan kesinlikle rog Xbox Ally X. En rahatsız edici o konuda da kısa kullanımda, yani birkaç saat kullandım. Ya bunun öncesinde de Burak sağ olsun biraz bende bıraktı konsol. Biraz baktım yok, fikrim çok değişmedi. Alışmak zaman istiyor. En rahatsız edici konsolda bana Switch gibi geldi. Şey olarak ya şu şekilde oynadın ama Switch'in işte alternatifi joysticklerini çıkar, ekranın arkadan bir tutucu bir şey koy şöyle. Şunu aç abi, şu şekilde oynadığında da ondan rahatı yok. Yani öyle bir fark var. Oh. Monitör I P S, yedi inçlik I P S bir ekrana sahip. Ek olarak yüz yirmi hertz yenileme hızı var. Zaten görüyorsun yetmiş F P S'i seksen F P S'i verirken de harbiden veriyor yani. Yani ciddi ciddi ekranın akıcılığını görüyorsun. Ekranın I P S olmasından kaynaklı bu arada renkler falan acayip canlı. Abi I P S ekran başka bir şey. Şimdi O L E D'den ben korkuyorum. Çünkü O L E D'de yanma tehlikesi diye bir şey varmış. Böyle ekranda bir şey çok sabit durunca yanıp iz bırakabiliyormuş. I P S'in öyle bir sorun yok çok şükür. Ve I P S ekrana sempatim çok ayrı o yüzden. Ve Asus rog Xbox Ally X'te I P S ekrana, yüz yirmi hertz yenileme hızına ve yedi inçli gayet geniş bir ekrana sahip. Renkler de oldukça canlı dediğim gibi. Asus'un bu konsolda yaptığı büyük bir yenilik var. Buna dikkat etmek, yani ilk bakışta anlamak çok çok zor. Belki birçok kullanıcı anlamamıştır bile ama benim ilk dikkatimi çeken olay oldu. Bak ekranda minik bir eğim var. Çok minik bir eğim var ekranda. Şöyle baktığında çok daha belli olur. Minik bir eğim var. Yani şöyle gidiyor. Bu da abi oyun oynarken mesela ekran düzken, mesela Steam Deck'in ekranı dümdüz, tamam mı? Düz geliyor. Şekilden şekle sokuyordum kendimi hani. Oyun oynarken şöyle bakıyordum. Konsolu şöyle tutuyordum. Şöyle. Bunda o yok. Yukarıdan bakıyorum. Konsol şöyle de dursa o eğim sayesinde ben oyunu görebiliyorum çok rahat bir şekilde. Şöyle de dursam, şöyle de dursam, şöyle de dursam, yani minik bir şey ama bayağı fark ediyor. Konsolun içinde bir terabayt M iki S S D var ki bu yükseltilebilir. Zaten şurada küçük bir C D kart girişi var. Dilerseniz bunu üç terabayt, beş terabayt, artık kaç terabayta yükseltmek istiyorsanız harici bir S S D ya da S D kart takıp hafızasını yükseltebiliyorsunuz ki bir terabayt bence çok fazlasıyla yeterli bir el konsolu için. Yani zaten dediğim gibi benim gibi bir oyuncunun el konsoluna yükleyeceği oyunlar belli. Ben genelde iki D ve indie oyun taraftarıyım bu konsolda oynamak için ama sen triple A'leri oynayacaksan bile Red Dead Redemption, Battlefield, Call of Duty, God of War, Witcher üç, yani bunları yüklesen beş yüz gigabayta anca ulaşıyorsun. Öyle hesap et yani ki oynamayacağın oyunları da konsolda tutmazsın herhalde. bir terabayt çok çok yüksek ve çok yeterli. Hatta bir şey değil mi ya? beş yüz gigabayt olsa bile ben okeydim. Ama bir terabaytı stabil tutmuşlar. Steam Deck'te şey vardı mesela iki yüz elli altı, beş yüz yirmi sekiz. Yani değişiyordu yani. Modellerine göre ekranı ekranı değişiyordu. Mesela en yüksek modelinde beş yüz gigabaytlık modelinde O L E D vardı Steam Deck'in. Normal modelleri L C D'ydi. altı gigabayta sahip modeller ama bunda o yok. Yani Asus'un el konsollarında bir terabayt Stabil. Ve ekran I P S yedi inç yüz yirmi hertz. Bu arada eğer iyi bir internet bağlantısına sahipseniz abi bu konsollarda ekran yansıtma diye bir olay var. Mesela bilgisayarında oyun yüklü diyelim. Aynı Steam hesabı konsolda da açık. Aynı Wi-Fi'ye bağlısın. Ekran yansıtarak bilgisayar ekranındaki oyunu konsoldan da görüp oynayabiliyorsun. Mesela oyunu bilgisayardan açarsın. Wi-Fi bağlantında iyiyse geçersin salona, oyunu salondan göre göre oynamaya devam edersin. Ama benim internet bağlantımda bayağıdır, çok uzun bir zamandır sorun var. Yani Wi-Fi hiçbir şekilde iyi çekmiyor. İnternetim interneti de değiştirdim ama bu sorun düzelmiyor. O yüzden ben size bunu çok verimli bir şekilde gösteremedim burada ama internetiniz iyiyse bu da çok akıcı bir sistem. Mesela ben Steam'de kullandığım zamanlarda internetim çok iyiydi. Orada gayet başarılı bir şekilde çalıştırıyordum bu sistemi. Fakat abi yani R O G Ally'nin şanssızlığı mı diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. Wi-Fi'm çok uzun bir zamandır çok kötü durumda. O yüzden buradaki görüntüye aldanmayın yani. İnternetiniz iyi olduğu takdirde müthiş bir olay bu. Sonuç olarak almaya değer mi? Pahalı bir konsol. elli altmış bin liraydı benim baktığımda. İlanlara baktığım işte insanlar kaça satıyor, ikinci el piyasası ne? Ya ikinci elde evet böyle otuz beş kırka kadar düşebiliyor ama ben bu tarz konsolları ikinci el almaktan yana da değil. Alıyorsanız hani sıfır temiz, böyle bataryası taze, canlı cap canlı bir cihaz almanızdan yanayım ama o da şimdi elli beş altmış bin lira arasıydı benim gördüğüm kadarıyla. Vermeye şöyle değer abi. Bilgisayarda alacağınız performansın neredeyse birebir aynısını ki Marvel Spider-Man ikide yetmiş seksen F P S almaktan bahsediyorum yani. Yüksek ve orta ayarlar karışık mixlediğimde ayarları. Ha, bilgisayar yani elde bir bilgisayar o zaman değiyor. Şunu düşünen vardır, ben altmış bin liraya çok güzel bir bilgisayar dizebilirim. O zaman bilgisayar diz. Yani hani el konsolun bilgisayar mı dersen bilgisayar tabii ki. Ama durumu iyi arkadaşlar ve iyi bir el konsolu isteyen arkadaşlar varsa şu an karşımda alınır. Her türlü alınır. Ben bu konsolu alsaydım sadece PlayStation bir, PlayStation iki, PlayStation üç emülatöründe oyunlar oynamak, Indie, iki D, Dispatch kafası oyunlar, ne bileyim Stardew Valley kafası oyunlar. Onlar da böyle yatarak chill chill vakit geçirmek ya da işte Max Payne üç mesela benim için çok ayrı bir oyundur. Her ne kadar eleştirilse de. Ama ben bitirmekten keyif alıyorum. Yani milyonuncu kez bitirmişimdir. Ha, yine de ona başlamışım. Yine bitirecektim konsolda onu. Belki bitiririm vermeden. Çok az kaldı. Ben bu arada dalmışım, onu bitiriyordum yine. Abi o konsol her, her konsolda onu bitiriyorum. Mesela o tarz böyle sizde yeri ayrı olan sürekli sürekli oynamaktan keyif aldığınız oyunları yat oyna yani. Hani orada canavar bir konsol. Tutuşu çok keyifli. Tutuşu müthiş keyifli. Yani elime aldığım konsollar arasında en kral, en başarılı tutuşa sahip konsol bu. Ya tasarımı da güzel. Şurada renksiz güzel bir şerit var. Şurada R O G simgeleri var. Şurada hava ızgaraları var. Konsol böyle ısındığı zaman buradan diye hava üflüyor. Ki o iyi bir şey aslında. Onunla ilgili de çok yorumlar görüyorum. O bir anda konsol diye üflemeye başlıyor falan. İçteki ısıyı dışarı veriyor ki içeride parça yanmasın, konsol kasmasın. Buradan fokur fokur üflüyor. Çok ısındığında, şöyle turbo modda aktığınızda arada böyle fıs fıs osuruyor yani güzel güzel. <laughs> O da hoş oluyor. Onun dışında abi çok başarılı. Dizaynı çok güzel. Tutuşu çok güzel. Şuralar tırtıklı. Şuralarda iki tane titreşimli. Xbox'ın yeni nesil gamepad'leriyle neredeyse aynı diyebileceğim trigger'lara sahip L iki ve R iki joystickleri. Yine aynı şekilde Tık tık tık. R bir ve L bir tuşları. Şurada iki tane mikro atama yapabileceğimiz tuşlar. Bunları istediğimiz tuş oyunda atayabiliyoruz. Analoglar yine tıpkı Xbox controller'ında olduğu gibi üste ve alta konumlandırılmış. Tuş takımları da aynı yine Xbox'taki gibi X, A, B, Y şeklinde dizilmiş. Ya burada şunu eleştiri yapacağım. Bu konsolun bir öncekinde buralar renkliydi ve çok güzeldi. Abi burada niye siyah tasarım seçtin Asus? Asus bana bak. Bak seni seviyorum ama böyle yapma. Yani hani bir önceki renkli bu niye böyle abi? Bunu renklendirelim. Bir, bir sonrakini renklendirelim Asus. Renkli daha güzel oluyor. Ama şey çok güzel ya. Ledler çok güzel. Ledler, analoglardaki ledler müthiş ve bunlar kişiselleştirilebiliyor. Mesela atıyorum az önce bahsettiğim Armoury Crate'e girip işte yeşil, beyaz istediğin renge dayayabiliyorsun ya da işte daha da böyle hızlı hızlı renklerin geçiş yapmasını sağlayabiliyorsun. Ama ben default'unu bana böyle geldi, beğendim. Çok beğendim. Ellemedim o yüzden. Hani bir daha bu ayarı tutturamam falan diye. Çünkü çok güzel renkler. Özellikle böyle gece ışık kapalıyken falan çok tatlı bir ambiyans yaratıyor. Zaten ekranın parlaklığını fullleyince de ekran çok canlı duruyor renk olarak. I P S ekrana sahip olması burada büyük etken. Güzel bir konsol abi. Ben beğendim. Çok beğendim. Bu zamana kadar kullandığım el konsolları arasındaki en iyisiydi. Yani bunu kesinlikle yaranmak için söylemiyorum. En iyisiydi. Ki zaten karşılaştırmalarda bunun kötü olduğu, Steam Deck'in daha iyi olduğu, Nintendo'nun daha iyi olduğu farklı farklı konuları da söyledim. Ama bu genel anlamda bu zamana kadar kullandığım en iyi el konsoluydu. Durumu olanlara tavsiye ederim ve Asus'a bana bu konsolu deneyim etme şansı sundukları için de teşekkür ederim.
Dim dam talilam dakam s'en va dans l'oumi aeternam e gustam guardiam dirim diririram.